Merhaba arkadaşlar. kelepir kitap nokta com'un sizler için başlattığı kitap incelemelerimize hoş geldiniz. Bugün sizler için inceleyeceğimiz kitap iki bin yirmi bir Benim Hocam T Y T Matematik Soru Bankası. Kitabımızın yazarı İlyas Güneş hocamız. Kitabımız tam üç yüz elli iki sayfa arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi üç yüz elli iki sayfa. Hemen kitabımızın iç kapağına bakalım isterseniz. Gene standart benim hocamın tüm kitaplarında olduğu gibi bir A dört boyutundan biraz daha büyük bir kitap arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Hemen kitabımızın iç tasarımına bakalım. Ön sözlerimiz, kitabın içeriği, öğren, geliştir, hazırım. Arkadaşlar bunu İlyas hocamızın matematik konu anlatım kitabıyla beraber bir kombin yapabilirsiniz. Konular ve sorular eş gidiyor çünkü. Benim hocamın tüm kitaplarında olduğu gibi bu kitapta da arkadaşlar bir kare kodumuz var. İçindeki tüm soruların çözümlerine bu kare kodu okutarak ulaşabilirsiniz. Hemen şöyle geçiyorum arkadaşlar. Genellikle gene yeni nesil problemlerimiz var. Çok güzel. Hemen şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Siz de bir göz gezdirin bu esnada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şekilli sorular oldukça fazla. Klasik sorularımız da gene mevcut. Evet arkadaşlar, gelelim gene en önemli kısma. Bu kitabın piyasadaki ücreti tam elli dört T L. Fakat kelepir kitap nokta com'daki yüzde otuz altılık bir indirimiyle otuz dört T L elli altı kuruşa geliyor arkadaşlar. Bu kitabı temin ettiyseniz yorumlara kitap hakkındaki düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Ve bir sonraki videoda hangi kitabı incelememi istiyorsanız yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Her videonun sonunda da söylediğim gibi emeğe saygı, fotokopiye hayır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.